Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün İstanbul'a gidiyoruz. Havalimanındayız gördüğünüz gibi. Uçakta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, uçağa bindik. Gördüğünüz üzere. Birazdan uçak kalkacak. Evet arkadaşlar, uçak kalktı, gidiyoruz. İyi bir yolculuk olur inşallah. Kalktık, gidiyoruz arkadaşlar. Umarım siz de iyisinizdir. Sizlere çok güzel videolar çekeceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Tahminim 6:30 gibi ineriz. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, indik şu anda.